Selam arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Bir hafta sonundan açtım. Bugün cumartesi. Normalde cumartesi günü ben biliyorsunuz ki vlog paylaşmıyorum ama bu bilgilendirme vlogu olacak. Artık arkadaşlar bin aboneye ulaştık. Destekleriniz sayesinde güzel bir e, bir sene sonunda bin aboneye ulaştık arkadaşlar. Ve bir sene olmamıza da üç gün vardı arkadaşlar. üç gün öncesinde bin abone olduk. Sabahleyin uyandığımızda bir baktık ki bin abone ve bin aboneyi de birazcık da geçmiş. Bu bizi çok mutlu etti. Güne çok güzel uyandık. Yani şükrettik. Sizler sayesinde çok güzel bir aile oluştu. Ve devam ediyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Yorumlarınızda da zaten görüyoruz. Çok mutlu oluyoruz arkadaşlar. Ama neyse. Onun bir bilgisini vermek istedim arkadaşlar. Onun öncesinde de e, bir Temu'dan yine bize bir şey geldi. Kargo geldi. Alışveriş yaptığımı söylemiştim. Ancak e, e, ilk önce bunu açayım. Sonrasında bir çekilişimiz olacak bin aboneye özel. Zaten canlı yayınımıza katılanlar bunu biliyor. Onun bilgisini vermiştik. Ama buradan ayrıca bir vlogda paylaşmak, göstermek istiyorum sizlere. Ne, nasıl bir çekiliş yapacağız, nasıl olacak çekilişin detaylarını burada söyleyeceğim sizlere. Benim aslında bir başlamıştı olan bir vlogum var ama onun içine katmayacağım bunları. Hani çok fazla bir sizin de yormak istemiyorum. Gözünüz yorulmasın. Çok fazla içerik olduğunu düşünüyorum çünkü bu vlogda, önceki vlogda. Onun, onun öncesinde bunu vlogu paylaşayım bugün sizlerle cumartesi günü. Pazartesi zaten başka bir vlogda olacak. O zaman arkadaşlar sözü uzatmadan çekiliş detaylarını e, sonra vereceğim. Şimdi Temu alışverişine geçelim. Bayağı şeyler aldık yine arkadaşlar. Yine en son yine detaylı bir şekilde fiyatlarını da analiz edeceğiz birlikte. Böyle bir epilasyon aleti aldım arkadaşlar. İhtiyacım da vardı. Evlenmeden önce vardı ama annemde kaldı tabii. Onu getirmedim. Bunu da seksen lira mı ne öyle bir şey almıştım. Gayet uygun.
Pilli mi şarjlı mı?
Bilmiyorum, bakarız sonra. Şarj aleti olmadığına göre pilli galiba, bilmiyorum.
Pilli herhalde.
Bayağı güzel şeyler aldım ya. Araba şemsiyesi. Bunu Zafer arabamıza aldı.
Arabayla şemsiye yani.
Hı.
Daha yeni çıkmış bir olay.
Aa, deriymiş.
Deri şeyi bile de var yani.
Deri şeyi.
Bunu da ucuza aldık diye biliyorum.
Ver bakayım açayım.
Bu sefer sen bunlarla bak ilgilenirsin.
Hı hı. Ben bir bunu açayım bakayım.
Bayağı da sıkı şey yapmışlar. Ambalajlarını açamıyorum şu an. Biz beğendik Temu'yu, alalım dedik bir daha bir şeyler. Aa, sonbahar temalı arkadaşlar L E D. Bunu Ayşe gör, görmesin. Tam Ayşe L E D aşığı, ışık aşığı. Alabilirsin bebeğim sen de eğer beğendiysen. Bu da yapacağız. Böyle buraya ışıklandırma yaparız perdeye. Bunlar da arkadaşlar, açmayayım hepsini. Minik minik böyle e, ördek, ördek yavrusu. Bunları da böyle e, gece koyduğunuzda ışıklıymış bunlar. Kendiliğinden ışıklı yani, böyle bir ışık, bitmeyen ışığı var sanırım. Güneş enerjisi galiba. Güneş enerjisi de değil aslında, normalde e, karanlıkta oluyor bunlar. Bu da Zafer'le ilgili bir şey galiba, kablo.
Hı, bu şey. Arabayla ilgili bu da.
Anladım. Arkadaşlar böyle e, kaç, kaç tane adet olduğunu bilmiyorum işte, sonra bakarız ne kadar olduğunu. Yine bunlar e, fırçalar, bayağı bir setli, fiyatları uygun diye aldım. Evde bulunsun. Yine bunu bilmiyorum neyin nesidir. Ha, bunu babama aldım. Doğru.
Küçükmüş o be. Ben büyük sanıyordum onu.
Küçükmüş. Arabaya assın diye. Kartal Beşiktaş'ı çok seviyor. Beşiktaşlı olduğu için buraya asar. Daha fazla bakmayayım. Kendisi yapar.
Güzel bir şeye benziyor ama.
Evet, güzel. Bu galiba sarımsak ezici sanırım. Ikea'dan. Aa, Ikea'nın aynısı. Ikea'da daha pahalıydı şu an bunlar, üç yüz lira civarında. Ben bunu yüzlü bir şey almıştım. yüz yirmi dokuz mu yüz otuz mu? Öyle bir şeydi. Birazdan zaten inceleyeceğiz sizlerle. Çok güzel. Değil mi?
Hı hı.
Çelik paslanmaz. Bakın arkadaşlar.
Ben telefonu getireyim de.
Bu şekilde. Vallahi bunlar yirmi lira mıydı, otuz lira mıydı? Hep öyle diyorum. Hep ucuz diye görüyorum ama sonra baktığımda <laughs> pahalı olduğunu görüyorum ama yine ucuzdu yani bunlar.
Ha.
Hatırlamıyorum. Aa, güzelmiş Zafer.
Ne o? Bebeğim.
Bileklik.
Hı.
Baksana.
Güzel.
Çok güzel.
Böyle. İkili bir şekilde, hatta üçlü diyelim. Burada boncukları falan da var. Tam kışlık, yazlık, her mevsimde kullanılır. Hmm. Benim böyle salata kaseye böyle misafir gelecek için geldiğinde ikramlık böyle yoktur. Salata kaşığım falan. Bunlar da ikili böyle. Bunlar da yine çelik arkadaşlar. Bunlara da bayıldım. Böyle. Çok güzel.
Hı.
Bu da yine böyle bir sunumluk arkadaşlar. Peynir tabağı olur, zeytin koyulur misafirliğe, çerez koyulur. Böyle bir kayık tabak aldım. Bu da yine böyle tahtadan. Çok güzel yani. Bakar mısınız? Kayın ağacı mı ne diyordu, öyle bir şey yazıyordu. Bunlar dörtlü müydü, beşli miydi hatırlayamadım şu an. Bir baksana.
Tamam, bakıyorum.
Bunlar da böyle kaşık arkadaşlar.
Hmm, dört. Dörtlüymüş.
Bunları da çok beğendim. Güzel. Renkli renkli. Bu da yine böyle direkt sadece zincir. Bunda da, bundan da böyle bir ihtiyacım vardı. Bu da gayet uygundu. Arkadaşlar bunlar da böyle yapıştırmalı. Ee, biliyorsunuz banyolara falan böyle çok, e, saçlar falan dolaş, doluşuyor. Bizim de banyo tıkanmıştı. Banyodaki duş aldığımız bölge. E, babamlar da buradayken babamı çağırdık. İşte babam dün yaptı, Allah razı olsun. Gayet açıldı yani duş aldığımız bölüm. Bunlardan böyle hem, e, duş aldığımız bölüme hem de lavaboya koyacağım yani. Tuvalete olsun, mutfağa olsun, bunlardan yapışkanlığını yapıştıracağız. Karanlıkta renk veren bir madde. Bayağı da bir şeyler var. Bunlardan annemlere falan da vereceğim. Onu, tam onlar da sever böyle şeyleri zaten.
Bakar mısınız arkadaşlar şu kelebeklerin güzelliklerine? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Bunlardan da yine ablamları, annemleri paylaştırmak için aldım. Eğer dedim beğenirsek yine bayağı da alırız yani. Bunlar böyle açılıyor böyle kelebekler buradan. Bunları saksıların oraya böyle koyacağım. Çeşit çeşit kelebeklerim oldu. <laughs> Çok tatlılar. Ee, arkadaşlar paslanma çelik sarımsak presi yüz altmış altı nokta doksan kuruşmuş. Bu yani. İkili paslanmaz çelik. Bunları böyle salata kaşığı diyelim. kırk iki seksen iki. Bir adet rustik ahşap servis tabağı kırk beş doksan. Bu. Bir adet e, kartal araba süsü diye geçiyor. O neredeydi? Buradaydı. Bu da elli yedi lira yirmi kuruşmuş.
Araba süsüymüş bu.
Evet, araba süsü. Dedim ya babama aldım diye.
Hayır, araba süsü olduğunu bilmiyordum ben.
Bu da dediğim gösterdim. Buna bayıldım. elli dört elli sekiz. Bunlar normalde yüz seksen liradan falan indi. Bu sonbahar led ışık seksen altı seksen beşmiş bu da. Dörtlü dörtlü kaşıklar, renkli kaşıklar kırk sekiz doksan üç. Yine Zafer'in e, ledleri doksan yedi seksen yediymiş. Araba farları için almış onu da. Zafer'in yine e, arabaya aldığı şemsiye yüz altmış üç lira otuz üç kuruş. Onu da zaten göstermiştik. Bu ördekler, karanlıkta parlayan ördekler, yirmi tanesi otuz altı lira altmış dokuz kuruş. Yine bu, nerede o? Heh, burada. on adet renkli kelebek kırk dokuz lira doksan sekiz kuruş. Paslanmaz e, çelik, bunlar normalde pahalı oluyor yani yüz lira falan oluyor. yirmi yedi lira kırk dokuz kuruşmuş. Duş, mutfak lavabosu, banyo için e, yapışkanlı böyle şeyler. Gider için tıkanacak ürün yirmi beş doksan sekiz. Bunun bir tanesini Zafer koydu bile. on dört parça profesyonel makyaj fırçası kırk yedi lira altmış dokuz kuruş. Bunun fiyatı çok iyi. Elektrikli kadın tıraş makinesi. Bunu da daha demin böyle denedim. Gayet güzel yaptı yani. seksen bir lira elli sekiz kuruş. Bu pille çalışıyor arkadaşlar. Memnun kaldım yani. O şekilde.
Toplamda alışverişimiz, hemen bakıyorum ne kadarmış? bin altı yüz elli dört lira arkadaşlar. Normalde tavsiye edilen parakende fiyatı dört bin dört yüz doksan üç liradan fiyat avantajına inilmiş üç bin dört yüz altmış. E, vergide bu üründen altı yüz yirmi lira almış. Herhalde her e, alışverişte vergi değişiyor arkadaşlar. Ben bunu anladım. Bir öncekinde beş yüz küsürdü. Bunda altı yüz yirmi lira almış. Yani değişkenlik gösteriyor. Bunu da buradan bilgisini vereyim. Toplamda bin altı yüz elli dört lira tuttu. Ve on gün civarında da yine bu ürünler bizim elimize teslim edildi arkadaşlar. Bu şekilde ben çok memnun kaldım Temu'dan, ürünlerinden. O zaman arkadaşlar Temu alışverişim bu kadardı. Şimdi çekilişle ilgili detaylara geçelim isterseniz. Çekilişimiz önümüzdeki hafta cumartesi, hatta bir tarihine de bakalım. Net olsun. Önümüzdeki hafta ayın yirmi sekizi arkadaşlar. yirmi sekiz Eylül'de çekiliş olacak. Şu anlık saat sekizde açılış olacak. Tabii insanlar gelmesine yakın ne kadar çok olursa o zaman başlatırız. ona doğru dokuz buçuk falan onu netleştiririz birlikte. İşte çekiliş detayımızda arkadaşlar, ben bu vlogun altına izleyen arkadaşlar zaten e, görecek. Diner Ailesi kalp yazanlar çekilişe dahil olmuş olacak. Ben de şu alta zaten Diner Ailesi kalp, onu sizlere göstereceğim, yazacağım. Ona göre aynısını aşağıya yazarsanız olur ama diyelim iki tane üç tane kalp koydunuz, ben onları çekilişe dahil etmeyeceğim kesinlikle. Bunda da ciddi olalım diyorum. Hani herkes kafasına göre e, yazmasınlar istiyoruz o şekilde. Yani e, böyle yani arkadaşlar, bin abone olduğu için bir çekiliş yapmak istedik. Hediyelerimiz daha şu an elimize gelmedi. Niye hafta sonu yaptık arkadaşlar? Hafta sonu herkes evinde olduğu için e, daha rahat girebilirler ya canlı yayınımıza. O yüzden öyle yaptık. Bir de herkes yemeğini yedikten sonra sekiz gibi gayet uygun bir saat. İşte başka da bir şey diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Sizler sayesinde böyle büyüdük. bin abone olduk. Ee, şu an e, her şeyimiz yolunda gidiyor. Daha da böyle heveslendim. İnşallah videolarımız haftada üçe çıkar. İsteyen arkadaşlarım da var. Biliyorum bunu. Ee, kendi arkadaşlarım da söylüyor. Haftada üç at falan. Ayşeler, Göksu'lar söylüyor. Az atıyorsunuz falan diye. Öyle e, ben de bunları dikkate alacağım arkadaşlar. Başka benden nasıl içerikler istersiniz? Nasıl videolar çekelim? Ne yapalım? Kendimizi geliştirmek adına. Yani arkadaşlar öyle nasıl içerikler çekmek istediğimde söylerseniz ben de onları dikkate alıp onunla ilgili e, araştırmaya, kendimi değiştirmeye, geliştirmeye başlamak istiyorum yani. Biz şu an mutluyuz. İnşallah böyle gider. İnşallah e, güzel, e, seviyeli bir şekilde YouTube'umuz devam eder arkadaşlar.
Dediğim gibi bu vlogun altına Diner Ailesi yazdığınızda çekilişe dahil edeceğiz. Bugün mesela cumartesi, önümüzdeki cumartesiye kadar yani bir haftalık süre içinde ne kadar bana e, isim gelirse ben onların hepsini bir e, kağıda yazıp böyle bir kasenin içine, cam kasenin içine alıp fanusta sizlerin gözünüzün önünde çekeceğim. Sadece bir tane isim yazma hakkınız var ama diyelim e, e, evinizde üç tane kişi birey yaşıyorsunuz. Onları e, onlardan da yani istediğiniz sayıda yazabilirsiniz. Tabii ki farklı kanallar olması gerekiyor. Böyle yani e, aşağıya Diner Ailesi yazdığınızda, Diner Ailesi kalp yazdığınızda çekilişe dahil olmuş olacaksınız. Sizlerinizin, sizlerin gözü önünde. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bizleri de Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Hype puanları da çok önemli. Hemen sağa kaydırdığınızda e, hype puanla bizim benimle paylaş, paylaşıyor olacaksınız. Çünkü bugün e, paylaşmam gerekiyor. O domates olayı uzun bir iş. iki yüz saatlik bir zaman alır bizim için. Daha yemek yapacağım falan. İşte o video başka bir videoda olur. Diyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, çok mutluyuz bu platformda. İnşallah daha da güzel yerlere geliriz umarım. Sizi seviyoruz.